Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minnoş şeyler yapma videosu çekeceğiz. Şu an arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar yani neyle başlayalım bilmiyorum ama ben yani bir şey yapıyorum ama böyle saçma oldu ama neyse. Arkadaşlar böyle bir şey alıyoruz. Böyle. Arkadaşlar bakın böyle. Böyle bir silgi. Ve böyle arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir tane domates alıyoruz böyle. Bakın böyle bir domates. Çok görünmüyorsa bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar böyle ters döndürüyorsunuz. Ve buraya yapıyorsunuz. Biraz sıkıcı bir video olacak ama arkadaşlar yani ben bunu çekmek istiyorum yani. Arkadaşlar hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar böyle bir marul alıyoruz. Ve arkadaşlar şuradaki yazıyı görüyor musunuz? Bakın İngilizce. Ve arkadaşlar şunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar son olarak bunun ekmeğini koyuyoruz böyle. Kusura bakmayın böyle biraz şey olmuş. Yani böyle. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar sandviçimiz bitti. Arkası böyle. Bunu böyle beğendiyseniz bence güzel. Arkadaşlar böyle bir şey. Arkadaşlar bunu şu köşeye alıyoruz. Şimdi arkadaşlar hamburgere geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bakın like atın ha. Şimdiden söyleyeyim, like atın. Şuradan görünüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hamburger ekmeğimizi böyle alıyoruz. Bakın yine böyle şeyler var. Bu delikler niye diye sormayın. Yorumlarda ben size söyleyeceğim. Bu delikler yol gösteriyor. Yani arkadaşlar kötü değil yani. Yorumlarda bunun için tartışalım. Yazmayı unutmayın. Ben hepsine bakacağım. Böyle koyuyoruz. Arkadaşlar yine aynı E diyordum arkadaşlar. Aynı kıvırcığı alıyoruz. Ve yine arkasında yazı yazıyor, görüyor musunuz? Görmüyorsanız yakınlaştırayım. Bakın. Böyle koyuyoruz.
Arkadaşlar böyle bir köfte var. Bakın. Ve arkasında da yine hamburgerin aynı şeyi var. Şimdi arkadaşlar son olarak böyle bir ekmeğimiz var. Yine burası delik. Ay düştü arkadaşlar. <laughs> Ve böyle bir şey. Arkadaşım bu da zor takılıyor ama neyse. Arkadaşlar hamburgerimiz de böyle oldu. Şunu da böyle kenara alıyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi hamburgerimiz bitmiştir. Şimdi patatesimize geçiyoruz. Yalnız iki tane patatesimiz var. Diğeri böyle bayağı bir koyu renkte. Diğeri böyle daha şeffaf bir renk. Yani arkadaşlar aynı diye söylemeyin. Yani şu aynadan beni görüyorsanız yani bakın şurada ayna var. Bakın. Arkadaşlar şimdi bir tanesinin neyse arkadaşlar çok uzatmadan ben o patatesi geçiyoruz. Evet arkadaşlar bakın böyle koyu bir rengi var. Yani açık bir rengi. Bunda böyle çok koyu bir rengi var. Görüyor musunuz? Aynı değil. Yani paketleri de şöyle. Birisinin paketi böyle şeffaf. Yani bu şunun şu çok koyu olanın, bir de şu çok koyulu olan bunun işte. Şimdi arkadaşlar biraz kısa sürüyor. Kusura bakmayın. Yani bu kadar yani şey patates var, bu var yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle. Şunu da kenara koyalım. Arkadaşlar söylediğim gibi diğer patates şeyini alıyoruz. Buraya takıyoruz. Arkadaşlar böyle yani. Bakın böyle. Yorumlarda yine bu patates için yazacağım. Ve arkadaşlar bu sefer sosisli sandviçimdeyiz. Arkadaşlar böyle bir ekmek var. Bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir bu sefer böyle hiçbir şey olmuyor. Ama böyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar ve bunun böyle sosisi var. Tabi sosisli sandviç adından da belli oluyor bakın. Sosis. Sosis. Evet arkadaşlar. O ses neydi? Arkadaşlar bir şey değildi. Böyle yani sandviçimizde.
Son olarak pizzamızdayız arkadaşlar. Ve böyle görüntüsü var. Bakın. Böyle bir peyniri var. Peynir sevmeyenlere peynir sevmeyenler yorumlar yazabilir. Yani midenizde bulanıyorsa yani bakmayabilirsiniz. Böyle küçük bir domates. Çok küçük bakın. Çok küçük olduğu için şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar şunu şöyle takıyoruz. Arkadaşlar iki tane de şöyle bir biberimiz var. Bakın. Birisi şuraya. Diğeri nerede? Heh, burada. Ekrandan çok görünmüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle videomu sevmişsinizdir umarım. Like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar minnoş şeylerin devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.